Herkese merhabalar. Kitabımı doğru kullanıyorum. Köşesinde senle beraber muhteşem bir şekilde çok önemli bir kitap.
Nasıl kullanacağım hocam ya?
Yani matematik kitaplarından önemli bir kaynağı inceleyeceğiz seninle beraber.
Matematik çok zor hocam ya.
beşinci sınıf Dinamo Yeni Nesil Matematik Soru Bankası. Burada aslında beşinci sınıf Dinamo'da kaç soru var? Zorluk seviyesi nedir? Ondan sonra bu kitabı nasıl çözmemiz gerekiyor? Teker teker bütün konulara bakacağız. Zaten biliyorsun ki beşinci sınıfta bütün konular aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün konuları belli bir düzen içerisinde ilerliyor. Milyonlu sayılardan başlıyoruz. Örüntüler, doğal sayılar, toplama çıkarma şeklinde ilerleyen bir yapı var ve bu kitapta Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına ve kazanımlarına ve yıllık planına yüzde yüz uyumlu bir şekilde hazırlanmış bir kitap. Dolayısıyla burada hiçbir endişe olmadan aynı okulda işlediğiniz, yani uzaktan eğitimde veya okulda işlediğiniz sıraya uygun bir şekilde konuları bulabileceksin.
Soruları çözemezsem hocam?
Soruları çözemezsen hepsinin çözümünü kare kodlu bir şekilde izleyebileceksin. Ve dikkat ettiysen hem dikey sorular var hem de yatay yeni nesil dediğimiz tarzda sorular var. Şimdi gel bakalım kitabın birazcık daha detaylarına bakalım. Bir kere şunu unutmamamız gerekiyor. Kitabımızın zorluk seviyesi Dinamo serilerimizde olduğu gibi. İlk başta bizim sıfırdan serilerimiz var. Ardından taktikli var. Ardından dinamo var. Ardından Soru Bankası var. Yani bunların her birisi belli bir basamak sistemine göre, yani zorluk seviyesine göre ayarlanmış. Dolayısıyla dinamo kitaplarımız orta ve üst seviye kaynaktır diyebiliriz. Üst seviye sorular içeriyor. Hatta birazcık daha orta ve üst seviyeden birazcık bu tarafa doğru yakın diyebiliriz. Dolayısıyla bir kere şunu unutmamız gerekiyor. Bundan önceki kaynaklar var, sonraki kaynaklar da var. Onu da göstereceğim. Ama orta ve üst seviye.
Soru sayısı nedir hocam?
Soru sayısına baktığımız zaman evladım benim bir kere sayfa sayısı yüz altmış sayfadan oluşan bir kitaba sahibiz burada. Ve aynı zamanda soru sayısı olarak da beş yüz yirmi dört adet sorumuz var.
Saydınız mı hocam tek tek?
Teker teker saydık. Zaten bu kitabın içinde hemen sana göstermek istiyorum evladım benim. Burada aslında bu kitabı bitirme adım adı, adımları verdik. Burada otuz adımda bu kitabı bitirebiliyorsun.
Aa.
Ve her bir adımda da teker teker hem soru sayısını hem çözmen gereken dakika sayısını ve benzeri verdik. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı aslında bir tane sayısal matematik sorusuna iki dakika veriyor. Dolayısıyla biz de ona göre bütün dakikaları ayırdık. Bütün konuların içindekileri buraya yazdıktan sonra başlıyoruz. Dikey ve yatay sorular olmak üzere. Dikey sorular normal bildiğimiz tarzda sorular. Zaten ilerideki sınavlarımızda da hem dikey hem yatay sorular karışık gelecek. Dolayısıyla şimdiden alış istedik. Aynı zamanda bak bu yatay sorularda birazcık daha şekilli şukullu ve aynı zamanda birazcık daha senin bu yeni nesil beceri temelli dediğimiz soruları hazırlaman için. Ve buradaki konuları baktığımız zaman, daha testlere baktığımız zaman bir konu öğreten testlerimiz var. Ardından ne geliyor evladım benim? Ardından pekiştiren testlerimiz var.
Pekiştiren.
Ve en sonunda da konuları bitirdikten sonra da Okuldaki sınavlarımıza veya uzaktan eğitim sınavlarına hazırlanmam için yazılıya hazırlanalım kısımları da var.
Oo.
Dolayısıyla buradan da yazılıya hazırlık yapabileceksin. Bu şekilde hem dikey hem yatay sorularla yeni nesil sahadaki soruların birazcık daha farklı olduğunu, beceri temelli olduğunu görebilirsin zaten. Bu sorularla senle beraber inşallah mükemmel bir şekilde bütün beşinci sınıf konularını tamamlayacağız diyebiliriz. Ve aynı zamanda dediğimiz gibi T A S videolu, rahat, orta, yoğun programlar var.
O nedir hocam?
Kitabın arkasında bu kitabı aslında farklı farklı günlerde bitirebilmen için ve aynı zamanda okulla ilerleyebilmen için sana farklı farklı programlar hazırladık. Onu da sana söylemek istiyorum ve aynı zamanda seviye seviye soru türlerinde bu kitapta bulabilirsin. Peki bir önceki adım ne? Yani bu kitaptan önceki basamağımız burası aslında. Yani taktikli tüm dersler soru bankamızın içerisindeki matematik kısmı aslında tam da bu kitaptan bir önceki basamak diye düşünebilirsin evladım benim. Bütün konuları bu kitaptan bir önceki basamak olarak taktikli soru bankasından çözebilirsin. Peki bir önceki adımı buysa eğer, e, bir sonraki adım ne? Zoru Bankası.
Oo.
Yani aslında bu şekilde ilerliyor. Zoru Bankası, dinamo arada ve taktikli e, daha da başta. Ama en öncesinde ne var tabii ki sıfırdan var. Zaten biz ne demiştik? Kitaplarımızı bir basamak sistemine göre düzenliyoruz biz. Bu basamak sisteminde her bir başarı aslında adım adım ilerleyerek ulaşılır. Dolayısıyla ilk başta sıfırdan, ardından taktikli, ardından e, dinamo, ardından evladım benim zoru, ardından da denemelerin olduğu e, daha farklı denemeler diyebiliriz burada. Hemen dörtlü denemelerimiz var, motivasyon denemelerimiz var. Bu şekilde devam ediyor. Bak burada temel aslında başlangıç kitabımız. Ardından ilerleme kitabımız aslında burası. Konularda ilerliyoruz. Yeni nesil sorulara alışıyoruz. Dinamo aslında artık yeni nesil kitabımız. Yani aslında özümseme kitabımız. Bütün bu yeni nesil soruları özümsüyoruz. Sonrasında zoru da zorlanıyoruz evladım benim. Birazcık kendimizi artık sınıyoruz böyle.
Ama imkansız zaman alır.
Ardından denemelerle bütün öğrendiklerimizi tekrar ediyoruz. Bu sisteme göre her şey ayarlanmış bir şekilde bulabilirsin evladım benim. Ve e, seti var mı dersen Dinamo set. Evet, burada Tonguç beşinci sınıf Dinamo setle tüm derslere, yani altı tane derse, Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce olmak üzere bütün derslere ulaşabilirsin evladım benim. Ve bunların hepsini sana en yakın Tonguç kitapçısından alabilirsin.
Nereden alacağım hocam?
Aynı zamanda Tonguç mağaza internet adresimizden alabilirsin. Şuradaki i butonuna tıkladığın zaman zaten sana en yakın Tonguç kitapçısını il ve ilçeni seçerek tak diye bulabilirsin. Sonra kitapçı amca ben geldim diyerek ver bakalım bana Dinamo set veya ver bakalım bana Dinamo e, e, Matematik beşinci sınıf yeni nesil soru bankası dersen sana hemen verirler diyoruz. Hadi bakalım ödülü sorumuzu yap. Yorumlara yolla, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Sağ olun hocam.